Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bizans'a elçi olarak gönderiyor onu. Orada Bizans'ın kralı onu karşısına alıyor ve diyor ki dininden dön. İslam'dan vazgeç. Eğer vazgeçmezsen seni öldüreceğim diyor. Vallahi diyor ben dinimden asla vazgeçmem. O zaman diyor bize doğru yaklaşan İslam ordusunun sırlarını bize ver diyor. Onlar ne yapıyorlar, nasıl çalışıyorlar? Yani bir ihanet istiyor onda. Orada sözü şu: şehitlik ne güzeldir, hıyanete ise asla yol yoktur. Bu sefer o kral taktik değiştiriyor. Diyor ki eğer sen dininden dönersen seni mülkümde ortak yapacağım diyor. Şu gördüğün saltanatın içerisinden sana pay vereceğim, seni ortak edeceğim şu gördüğün saltanatın içerisine. Hadi seni vezirim yapacağım diyor. Ben asla dinimden dönmem diyor. Bir esirden bahsediyoruz. Sonrasında diyor ki eğer sen dininden döner Hristiyan olursan sana kızımı vereceğim, seni damadım yapacağım diyor. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bunlar bizi ihanete götüren şeyler. Hıyanet sebeplerimiz bunlar bizim. Ne zaman ayak kayıyor? Evleneceğimiz zaman ayak kayıyor. Evlendiğimiz zaman ayak kayıyor. Şunları duyuyoruz değil mi? Ya hocam işte benim sohbete gitmeme hanım izin vermiyor. Bey izin vermiyor. Nerede biz kayıyormuşuz? Bakın bu alanlarda. Zaten şimdi bize dese ki bir İslam'dan vazgeç, zaten İslam'dan vazgeçmeyeceğiz. Dinden dön dese zaten dönmeyeceğiz. Devam ediyor o Bizans'ın kralı. Diyor ki getirin bir tane esir. Bir kazan kaynatıyor. O esiri alıyor. O kaynayan kazanın içerisine atıyor. Adam içerisinde yağları dökülerek suyun içerisine karışıyor. Bu sefer bunu görünce Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh ağlamaya başlıyor. Diyor ki tamam şimdi oldu. Herhalde diyor şimdi dininden vazgeçecek. Gördü azabı, dininden dönecek diyor. Hayır. Asla ben dinimi terk etmem. Peki niye ağlıyorsun? Vallahi ben şu anda şöyle düşündüm. Dedim ki keşke vücudumun üzerindeki kılların adedince canım olsaydı da Allah'ın yolunda bu şekilde hepsini tek tek verseydim. Bir tane canım olduğu için ağlıyorum diyor. Bir gözyaşım bunun için diyor.
Bu sefer artık o kral teslim olacak, anlayacak. Diyecek ki seni bir şartla serbest bırakırım. Bakın nereden, bakın hala tavizler zorlanıyor burada. Bir şartla diyor seni serbest bırakırım. Nedir o? Benim başımı öpersen seni serbest bırakırım diyor. Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh diyor ki şurada bulunan 80 tane esiri serbest bırakırsan diyor senin başını öperim ben diyor. Tamam diyor, kabul mü? Kabul. Diyor ki tam onun diyor başına geldiğinde Allah'ım bu kafirin teki, yine bakın içinde bir isteyerek, kabul ederek, gönül vererek bir yapmak yok. Kendisini belki orada bir ihanetin içerisinde görecek ama içinden gele gele yapmıyor onu. Ve onun başını öpüyor. 80 tane esir serbest bırakılıyor. Dönüyorlar, Hazreti Ömer'e mevzuyu anlatıyor. Hazreti Ömer diyor ki öpülecek baş Abdullah İbni Huzafe radıyallahu anh'ın başıdır. Ve şimdi ben onun başını öpüyorum. Kalkın hepiniz onun başını öpün diyor.